Arkadaşlar merhaba. Konya Teknik Üniversitesi Yapay Zeka ve Görüntü İşleme Topluluğu OpenCV kursunun 5. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda ekstra bir konu öğrenmeyeceğiz. Sadece şu an bu yazdığımız kodu nasıl daha güzel bir hale getiririz bunu göreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Biz az önce ne yapıyorduk? Burada bir kod vardı. O kod neydi? cv2.waitKey destroy all windows'tu. Yani ben bir tuşa basılması için bekliyordum, sonra tüm pencereleri kapatıyordum. Peki ben şunu istesem, ESC tuşuna bastığımda pencereler kapansın, S tuşuna bastığımda ise resim kaydedilsin. Bunu nasıl yaparım? Bunu şu şekilde yaparım. Bir tuşa bastığımda buradaki waitKey kısmında bir değişken olarak atanıyor aslında. Yani ben bir tuşa bastığımda bunu bir değişkene atamasını isteyebilirim. Ne yaptım şu an? Ben ESC tuşuna bastığımda ESC tuşunun hexadesimal olan A değişkenine atandı. İsmi A değişkenine atanmış oldu. Ve ben geliyorum şunu söylüyorum. If diyorum. Eğer diyorum A değişkeni eşit eşittir 27 ise 27 benim hexadesimalde ESC tuşumun denk geldiği yer. ESC tuşuna bastığımda Python bunu 27 olarak algılıyor arkadaşlar. O yüzden buraya geldim 27 yazdım. Daha sonrasında şunu söylüyorum. Eğer diyorum böyleyse cv2 nokta, yani direkt şu kod. Şunu böyle böyle basit bir şekilde hemen üste aldım. Biliyorsunuz ki Python'da şu parantezler çok önemli arkadaşlar, şu kısım. Ve şimdi gelelim arkadaşlar. Elif diyelim ve bir sonraki koşulumuzu söyleyelim. A eşit eşittir ord diyorum. Ord ne demek arkadaşlar? Şu hemen açıklayacağım. S tuşuna basıldığında direkt ord fonksiyonu ile ben bunun S tuşunun klavyedeki S tuşu olduğunu aktarıyorum. Python anlamasını sağlıyorum. Şimdi ord dedim. S tuşuna basılırsa şunu yapsın. Ne yapsın? Hemen iki noktamızı koyalım. Aşağı geçelim. Biz ne istiyorduk? Resim kaydetmesini istiyorduk. S tuşuna bastığında. O zaman geliyorum cv2 nokta ne fonksiyonu öğrenmiştim ben? Imwrite fonksiyonunu öğrenmiştim. Imwrite dedikten sonra bana ne yapıyordu? İki tane parametre girmem gerekiyordu. Bunlardan birincisi dosyanın ismiydi. Ne olsun? OpenCV S tusu diyelim direkt nokta png olsun. Daha sonrasında da bir sonraki parametremi girmem gerekiyor. Bu parametrem de neydi? Hangi resmi kaydetmesi istiyordum? Resim, şu an resim değişkenini kaydetmesini istiyorum ben. Ve bunu yaptıktan sonra kodumu geliyorum, çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şu an eğer ESC'ye basarsam resim kapanacak ve kaydolmayacak. Hemen ESC'ye basıyorum. Bakın hiç herhangi bir şey gelmedi. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer S tuşuna basıyorum. S tuşuna bastığımda ise bakın OpenCV logo hemen üstünde OpenCV S tuşu diye bir şey geldi. Açtığımda ise yine gri resmimiz olduğunu görüyorum. Bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.